Diyor şimdi köyde sana küfreden var. Bak Allah beşti. Bizim de bu olaylar dururken Allah aşkına bu kadar. E bir gelsin yapsınlar. Bunu yapamadıktan sonra niye belediye başkanı?
Ben Ankara'ya direkt yazı yazar.
Biraz daha iyi Bak çatı hafif.
Ahmet abi haf, haf.
Yavaş yavaş yani. Bak bari o ağacı tutarsın. Ha.
Pantolona kıysa
Öyle valla eş başkanlık böyle pantolon da gider, her şey gider. Yok yok buraya buraya.
senin için mi gel giderim Ankara'ya.
Hocam buradan ses alır mı açıklama yaparken? Yok almaz. İtalya'ya götür göster ya buna nereye biz gelelim derler. Evet. He? Yani çağımızın en büyük sorunu çöp. Tabii çöpün kendisi sorun gibi görünüyor. Bunu yapan insan. Çağımızın demek ki en büyük sorunu insan. Şimdi burada piknik yapan arkadaşlar, burası Bingöl şehir merkezi. Bahçeli Evler'in çıkışında şehir merkezi Çabakçur Vadisi'nin içi. Yani Çabakçur Vadisi bir gerçekten mirastır bize ama bu şekliyle yok ediyoruz. Burada oturanlar doktor, mühendis, avukat, evli, işsiz değil mi? Öğretmen, her meslek, tamirci, işte marangoz, herkesten, her, her kesimden ve ailece oturanlar. Hepsini geçtim bu meslek gruplarını, çocuklarıyla birlikte oturanlar. Şimdi çocukların önünde bunu yaptılar ya. Çocuklar ne olacak? Nasıl eğitilecek? Hangi eğitim sistemi bunları kurtaracak? Zaten olmayan bir eğitim sistemimiz. Çöp dediğimiz şey, buraya attığınızda sizin kendinizi kurtardığınız bir alan üretmiş olabilirsiniz. Başka insanların, suların, vadilerin sularını kirleterek asidik hale getiriyorsunuz. Burada bir iki yıl güneşte eriyen ve yağmurlarla birkaç gram sulara karıştığında arkadaşlar, belki Bingöl'ün içme suyu havzası değildir ama bir başka alt bölgede gencin, bir başka alt bölgede köyün içme suyudur. Oraya bir avuç asit karışırsa binlerce, on binlerce ton, milyonlarca ton suyu zehirlemiş olur. Bir avuç. Dolayısıyla bunu çok önemsemeyen, bilmeyen bir toplum olarak bunu yaptığımızda bu burada kalmıyor. Akışkanlar, yağmurlar malum işte mevsiminde alıp götürüyor, sızdırıyor ve yaptırıyor. Şimdi bu bütün milletin bir sorunu. Ben burada oturanların aklı yerinde, aklı melaikeleri çalışır olduğuna inanıyorum. Çünkü çöpün içini gezdiğimizde para bulamadım. Para yoktu. Demek aklı başında. Niye para atmıyor, çöp atıyor değil mi? Herhangi bir karışıklık yok. Bütün bunları hesaba kattığımızda o zaman aklımız yerinde, melaikelerimiz yerinde. Yani bunu bize niye kendinize, çocuklarınıza, gelecek nesillerinize boklu bir dünya mı bırakacaksınız? Yazık değil mi?
Evet.
Buraya kadar tamam, bunlar kirletti pek. Ey belediye başkanımız. Ya çok büyük işlerimiz mi var? Ne yapıyoruz? Uzay üsleri mi kuruyoruz? Belediye yol, su, temizliktir. Bu nedir? Şehir merkezinde. Buradan geçen insanlar, bunu gören insanlar ne derler? Yani bu şehrin temizlenmesi çok mu zor? Temizleyip daha sonra hukuki ya da işte yaptırım uygulayarak bir takım eserler, cezalar uygulayarak bu ahlakı bu topluma kurmazsak gelecek nesiller de bu kaybın içinde yaşayacaktır.
Bu bireylerin kendi içinde birdenbire işte tebliğ gelir düzelirler gibi bir olay değildir. Avrupa bunu düzeltmiş, cezalar ürete ürete sonuçta yere atmamak, yere tükürmemek, çevreyi korumak vesaire benzeri unsurları insani hale getirmiş ve alışkanlık haline getirmiş. Bingöl'de en iyi çevre savunucusuydum. Almanya'ya gittim, kendimi en geride hissettim. Çünkü benden çok iyiydi. En sıradan vatandaşlar. Oradaki Türkler hariç yine. Onlar ne kadar yıllar sonra onlara alıştı bilmiyorum. Belediye nerede? Belediye ne yapar? Yol zaten yapmak zorundasın ya. Ben tek gitmiyorum ki yolu, sen de gidiyorsun. Burası hepimizin çocuklarının geleceğinin zehirlendiğinin bir kanıtıdır. Bunu temizlemeyen, bunu yapmayan, burada sadece temizlikten de bahsetmiyoruz. Peyzaj alanına uygun Allah'ın verdiği büyük bir nimet. Hiçbir kepçe, dozer, masraf, harfiyat masrafı üretmeden sadece ağaç dikerek, sadece ağaç dikerek cennete kavuşturacağınız bir yer ya.